Yeni programım Boş Beleş'e hoş geldiniz. Programda boş beleş, anlamlı, anlamsız, gördüğüm, hissettiğim her şey hakkında dertlerimi söyleyeceğim. İşte düşüncelerimi. Şimdi bugün ilk konum dış görünüş. Şimdi bugün daha denizden gelirken yolda <laughs> başıma gelen bir mevzu. altmış yaşlarında bir amca bacağımı gördü. Arkamdan geliyor, şey dedi. Yürü yürü dedi, bak bacağın şişmiş dedi. Dedim dayı ben yürüyorum, rahat ol. Hatta dedim bak şu an yeni kordondan eve yürüyorum. Bir şaşırdı. Evet dedim, ben her gün yürüyorum. Yürümeyi severim. E bu bacağın ne dedi. E, varis dedim, babamdan <laughs> geçti. Babam rahmetli babamda da vardı. Dedim bak, hatta işi abarttım, böyle sinir olduğum zaman <laughs> sonra gösteriyorum. Bak dedim, ameliyat yerlerini de gösterdim. yedi yerden filan şey var. Ameliyat izi. Oluyorum yine çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Ben bunlarla yaşıyorum. Ya, yani bunu niye anlatıyorum? Dışarıdan böyle insanlara çok şey yapmayın. Sinir bozucu oluyor bazen. Ben çok öyle takan adam değilim ama bazı insanların da bilerek üstüne gidiyorum. Özellikle bazı yaşlılar ve bazı insanlar hadlerini pek bilmiyorlar. Ulan sana ne benim hayatımda? Benim bacağım şişiyorsa... Ya çok güzel bir şey var bu arada. Ben bunu hep uygularım. Bir şeyi beğenmiyorsan, istemiyorsan o tarafa bakma. Bacağımdan rahatsızsan kaldırımı değiştir, ne bileyim. Sana ne benim bacağımdan, yürümemden? İster evde bir ay yatarım, ister her gün yürürüm. Hayır, bu muhabbeti yapan insanlar da bu arada kendileri de arazı oluyor. Mesela <laughs> bana kilomdan dolayı bu, bugüne kadar hep ders verenler genelde şimdi bakıyorum da yaşam onları ya şeker hastası yaptı ya kalp krizi geçirdiler. Yani herkes önce bir kendine baksın. Ha hiçbiri de olmayabilir. Ha benim de ne olacağım belli değil. Ben de bir bakarsınız bir saat sonra ölürüm. Hayat bilemiyoruz ki. Öyle bir yeteneğimiz yok. Ama bunları çok şey yapmayın insanlara. Herkes kendince hayatı biliyor. Kendini biliyor en azından. Yani kimse olduğu şeyi seçmiyor. Bunu yaşıyoruz yani. Benim bacam kilo mevzu. Adam elli altmış kilo bana ders veriyor ikide bir. Ya kardeşim, benim rahmetli babam yüz otuz kiloydu. Annem hala hayatta. Uzun ömür versin, yetmiş üç yaşında, yüz yirmi kilo. E ben nasıl zayıf olabilirim yani mantıken? Gen diye bir şey var değil mi? Ir, hani halk arasında ırsi denilen bir şey var. Ya bunları şey yapmayın. Bu sadece hani kilo olarak filan da değil. Kıyafet olarak da. Çok karışıyoruz yani. Kız şort giymiş. İşte annem de yapıyor. Herkes yapıyor. Görüyorum. Böyle olur mu? Sana ne abi? İsteyen istediği gibi giyinsin. İsteyen bacağını açsın. İsteyen bilmem neresini kapatsın. İsteyen tamamen kapansın. Tek sorun şu: kimse kimseye rahatsızlık vermesin. Kimse kimseye karışmasın.
Kimse kimseyi zorlamasın yani. Ne gerek var böyle şeylere, saçma sapan. Ha dediğim gibi bu arada bunları yapan insanlar da kendileri arazlı oluyor. Adam sana ders veriyor. Bir bakıyorsun kalp krizi geçirmiş. E amca hani kilo milo diyordun, sen yetmiş kilosun, sen de geçirdin. Ha ben demiyorum kilo. Tabii ki bu arada ben de zayıf olmak isterdim ama yani ha tabii benim de çaba göstermem lazım. Ben bunun farkındayım. Ya ama bazen de olmuyor işte. E hem bir şey olduğu zaman da ben kendim çekeceğim ya. Çok sen müdahale olma bu mevzulara yani. Milletin kıyafetine karışmayın, kilosuna karışmayın, bilmem ne. Ha karışırsın. Ben de mesela karışıyorum. Kime karışıyorum? Sadece anne ve ablama. Çünkü onlar benim birebir yakın şeylerim. Yoksa benim akrabam, uzakta, yolda hiç görmediğim adamdan bana ne? Adam öyleyse öyle, yapacak bir şey yok. Neyse, bugünlük saçmalıklarım bu kadar. Hadi bakalım. Bir şeyi beğenmiyorsanız ha böyle kafanızı <laughs> çevirin. Başka da diyebileceğim bir şey yok yani. Ajda Pekkan'ın da dediği gibi kime ne? Ben böyleyim. Hür doğdum, hür yaşarım. Kime ne yani, bu kadar. İstediğim gibi giyinirim. Ha giyim konusuna bitirmeden bu giyim konusunda da şey yapıyorum. Adam mesela Müslüman. Bir kere benim başıma geldi İstanbul'da Söğütlü Çeşme Camii'nin orada. Şortla gidiyordum. Dayı bana baktı baktı konuştu işte böyle bir şey olur mu haram. Ya dayı dedim ya boş ver yapma. Yani yaşlı bunu diyen adam da yetmiş seksen yaşında. Ama hayattan nasibini alamamış. Adı yaşlı. Hani o yaşlılığın hakkını verememiş. Güzel yaşlanamamış. Sana ne abi? Dünya senin inandığın din veya senin çevrende dönmüyor. Herkesin bir hayata bakış açısı var. Sen şalvar giyiyorsan şalvar giy, pantolon giyiyorsan ben de şort giyiyorum. Kime ne? Ben senin şalvarına, şort şeyine karışıyor muyum? Karışmıyorum. Veyahut da ben senin kilona, sağlığına karışıyor muyum? Karışmıyorum. Sen de bana karışma. Hadi öptüm.